Sevgili arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi Nisan ayı örnek sorularının çözümleriyle karşınızdayım. Birinci sorumuz arkadaşlar. Aşağıda bir firmanın özel olarak yaptırdığı ışıklı tabelanın görseli verilmiştir. Tabelayı görüyorsunuz. Evde kal Türkiye. Tabelanın ışıklandırma sistemi açıldıktan sonra bir dakika boyunca tabelayı aşağıdaki gibi aydınlatmakta. Ardından on dakikalık aralıklarla önce iki dakika, sonra dört dakika, sonra sekiz dakika şeklinde her defasında dakika cinsinden ikinin tam sayı kuvvetlerine eşit artan süreler boyunca tabelayı aynı şekilde aydınlatmaya devam etmektedir. Akşam on dokuzda açılan bu tabela ertesi gün sabah altıya kadar açık kalmıştır. Buna göre bu sürede toplam kaç dakika boyunca tabela aydınlatılmıştır? Önce sevgili arkadaşlar, tabelanın açık kalma süreleri on dokuz sıfır sıfırdan altı sıfır sıfıra kadar. Yani kaç saatimiz var arkadaşlar? on dokuzdan sabah altıya kadar on bir saatimiz var. on bir saatimiz kaç dakika eder arkadaşlar? on bir ile altmış çarparsınız altı yüz altmış dakika. Peki sistem nasıl çalışıyordu? bir dakika boyunca tabela ışıklandırma yapacak, on dakika ışıklandırma yapmayacak. Yani on dakika ara verecek. iki dakika çalışacak, on dakika ara verecek. dört dakika çalışacak, on dakika ara verecek. Yani ikinin pozitif tam sayı kuvvetleri demiş. Ama bak burada birden başladığı için doğal sayı kuvvetleri olarak da düşünebilirsiniz. bir dakika çalışacak, on dakika ara verecek. iki, on dakika ara. dört, on dakika ara. Bu şekilde tek tek ne yapmanız lazım arkadaşlar? Yazmanız gerekiyor. otuz ikiden sonra altmış dört, on dakika ara. yüz yirmi sekiz, on dakika ara. iki yüz elli altı, on dakika ara. Peki şu anda beş yüz on iki kullanabilir miyim? Eğer ben beş yüz on iki kullanırsam altı yüz altmış dakikayı ne yaparım? Aşmış olurum. O zaman maksimum gelebileceğim iki yüz elli altıya kadar değil mi? ikinin kuvvetleri açısından. ikinin kuvvetleri açısından iki yüz elli altıya kadar gelirsem kaç defa ara vermiş olurum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani dokuz defa ara vermiş olacağım. Yani doksan dakika ne olacak? Tabela yanmayacak demektir. O zaman bu altı yüz altmış dakikadan doksan dakikayı çıkartırsam arkadaşlar beş yüz yetmiş dakika boyunca tabelamız yanmış olacak. doksan dakika yanmamış olacak. Aydınlatılma süresini istediği için cevabımız ne olacak arkadaşlar? Diyarbakır.
İkinci sorumuz aralarında asal sayılarla ilgili bir soru. İki pozitif, pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldır denir. Aşağıda bir video izleme uygulamasına ait ekran görüntüsü verilmiştir. Bu görüntünün sol alt tarafında yer alan on yirmi bir ifadesi videonun on dakika yirmi bir saniyelik kısmını izlendiğini, sağ alt tarafında yer alan sıfır altı on dokuz ifadesi ise geriye videonun altı dakika on dokuz saniyelik kısmının kaldığını göstermektedir. Buna göre bu videonun kalan kısmının süresi aşağıdakilerden hangisi olduğunda izlenen kısmın süresinin dakika ve saniye değerleri aralarında asal sayılar olur. Arkadaşlar videonun toplam süresini bulmak isterseniz izlenen ile kalan kısımları ne yaparsınız? Toplarsınız. İzlenen kısım on dakika yirmi bir saniye. Kalan kısım altı dakika on dokuz saniye. Topladığımız zaman ne çıkar arkadaşlar? on altı dakika kırk saniyelik bir videomuzun olduğunu görürsünüz. Soruda bizden ne istemiş? Buna göre bu videonun kalan kısmının süresi aşağıdakilerden hangisi olduğunda izlenen kısmın süresinin dakika ve saniye değerleri aralarında ne olacakmış? Asal olacakmış. O zaman tüm süreden verilen şıkları çıkardığınız zaman izlenme sürelerini ne yaparsınız? Elde edersiniz. on altı kırktan beş elli beşi çıkartırsanız arkadaşlar biliyorsunuz ki kırktan elli beş çıkmaz. Bir altmışlık verirsiniz. yüzden elli beş çıkarsa kırk beş. on beşten beş çıkarsa ne olur? on olur. on ile kırk beş aralarında asal mıdır arkadaşlar? Değildir. Çünkü her ikisinin de ortak böleni beştir. Olmaz. O zaman beş şıkkından devam edelim. on altı kırktan on bir on beşi çıkaralım. Çıkardığınız zaman kaç sonucunu elde edersiniz arkadaşlar? beş yirmi beş sonucunu elde edersiniz. beş ile yirmi beş aralarında asal mıdır? Değildir. Çünkü ikisi de beşe tam bölünür. Aradığımız şık bu değil. on altı kırktan on iki elli beşi çıkardığımızda ne sonucunu elde edersiniz? Bir altmışlık veririz yüz. Şurası kırk beş. on beşten on iki çıkarsa üç. üç ile kırk beş aralarında asal mıdır? Değildir arkadaşlar. İkisi de üçe tam bölünür. D şıkkından devam edelim. on altı kırktan on üç elli biri çıkardığımız zaman kaç bulursunuz? iki kırk dokuz bulursunuz. iki kırk dokuz bulduğunuz zaman iki ile kırk dokuz ne olur arkadaşlar? Aralarında asal olur. Ondan dolayı bizim istediğimiz cevap da ne olur? D şıkkı olur.
Üçüncü sorumuz, bir fabrikada kalın ve ince olmak üzere iki çeşit inşaat demiri üretilmektedir. Aşağıda bu demir çeşitlerinin birer tanesinin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Görüyorsunuz, kalın demir otuz beş kilogrammış, ince demir yirmi beş kilogrammış. Üretilen bu demirler kütleleri toplamları eşit ve her birinde sadece aynı çeşit demirler bulunacak şekilde paketlenmektedir. on sekiz ton yük alabilen, on sekiz ton arkadaşlar kilograma çevirmek isterseniz burada ipucusunu vermiş. on sekiz ton on sekiz bin kilograma eşittir. Bir tıra bu paketlerden en çok on tanesi yüklenebilmektedir. Buna göre ince demir bulunan bir paketteki demir sayısı ile kalın demir bulunan bir paketteki demir sayısının arasındaki ne istemiş arkadaşlar? Farkı istemiş. Hemen şuranın ekokunu alıyorsunuz. Ekok yirmi beş ile otuz beş kaça eşittir arkadaşlar? yüz yetmiş beşe eşittir. onla genişletiyorsunuz. bin yedi yüz elli sonucunu elde ediyorsunuz. Peki bin yedi yüz ellide bunların her biri otuz beş kilogramdı. Kalın demirden kaç tane olur arkadaşlar? bin yedi yüz elliyi otuz beşe bölerseniz elli tane. Peki inceyi bulalım. bin yedi yüz elliyi yirmi beşe bölelim. Kaç bulursunuz? yetmiş. Aradaki farkı istemiş. yetmişten elliyi çıkardığımız zaman sonucu kaç bulursunuz? yirmi bulursunuz. O da D şıkkı. Bir ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Aşağıda birer yüzlerindeki yüzlerinde farklı doğal sayıların yazılı olduğu dokuz kart verilmiştir. Kartları görüyorsunuz arkadaşlar. on dokuzdan başlamış. Bu kartlardan biri ters çevrildiğinden üzerinde yazan doğal sayı görülmemektedir. Şunu ters çevirmiş ve üzerinde kaç yazdığını bilmiyoruz. Mehmet bu kartlardan sadece bir tane asal çarpanı olanları siyah kutuya, iki tane asal çarpanı olanları mavi kutuya, üç tane asal çarpanı olanları ise kırmızı kutuya atmıştır. Son durumda başlangıçta boş olan bu kutuların her birinde eşit miktarda kart bulunmaktadır. Burası önemli arkadaşlar. Başta neymiş? Pardon, son durumda neymiş? Başlangıçta boş olan bu kutuların her birinde eşit sayıda kart bulunacakmış. Bunu unutmuyoruz. Buna göre ters çevrilen kartta yazan doğal sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Baştan başlayalım hemen. Sadece bir tane asal çarpan olanlar nedir arkadaşlar? Hemen şu kartlar üzerinde yazan sayılardan elde edelim. on dokuz asal sayı olduğu için bir tane asal çarpanı var. seksen bir üç üzeri dört yazıldığı için bir tane asal çarpanı var. yüz yirmi sekiz iki üzeri yedi diye yazıldığı için arkadaşlar bir tane asal çarpanı var. Sadece ikidir. Bunun da sadece üçtür.
Mavi kutuya gelelim. İki tane asal çarpanı olanları mavi kutuya demiş. İki tane asal çarpanları olan arkadaşlar doksan altıdır. yirmi dörttür. Bir de kimdir arkadaşlar? on sekizdir. Neden? on sekiz arkadaşlar biliyorsunuz ki üçün karesi çarpı ikidir. yirmi dört iki üzeri üç çarpı üçtür. doksan altı da aynı şekilde iki ile üçün nedir arkadaşlar? Kuvvetlerin çarpımıdır. Peki gelelim kırmızı kutuya. Kırmızı kutumuzda kimler kaldı? yüz beş ile otuz kaldı. Bakıyorum siyah kutuda üç tane sayım var. Mavi kutuda kaç tane sayım var? üç tane sayım var. O zaman kırmızı kutuda ne olması lazım arkadaşlar? Çünkü en son durumda neymiş? Eşit olacaklarmış. üç tane sayı olması lazım. Mavi kutuya bakıyorum. yüz beş ile otuz. üç tane asal çarpanı var. Demek ki benim, benim şıklarda bulmam gereken şey arkadaşlar üç tane asal çarpana sahip sayı bulmak. Mesela yüz yirmi biri düşünelim. on birin karesidir. Sadece bir asal çarpanı var. Sağlamaz. yüz kırk dört arkadaşlar on altı çarpı dokuzdur. Yani iki üzeri dört çarpı üçün karesidir. iki tane asal çarpanı var. yüz doksan altı on dördün karesi veya ikinin karesi ile yedinin karesi olarak yazılabilir. iki tane asal çarpanı var. Ama doksanı biliyorsunuz ki arkadaşlar üçün karesi çarpı iki çarpı beştir. Yani üç tane asal çarpana sahiptir. O zaman kırmızı kutuya kim gelmesi lazım? doksanın gelmesi lazım. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Beşinci sorumuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üslü sayılarda üssün üssü, üslü sayılarda çarpma işlemi özelliği ve üslü sayılarda bölme işlemi özelliğini vermiş. Demek ki biz bu üç tane özelliği de bu soru içinde ne yapacağız? Kullanacağız. Bir emlakçı toplam alanı sekiz üssü beş metrekare olan dikdörtgen biçimindeki bir araziyi aşağıdaki gibi dikdörtgen biçiminde sekiz eş parçaya ayırıp satmak istiyor. Dikdörtgen biçimdeki bu parçaların her birinin uzunluğu dört üzeri dört metredir. Buna göre bu parçaların kısa kenarlarının uzunluğu metre cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Sevgili arkadaşlar, toplam alanımız belli. sekiz üzeri beş. Ben bunu iki tabanında yazarsam iki üzeri üçün beşinci kuvveti. O da ne olur? iki üzeri on beş olur. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? sekiz eş parça ayıracağız. O zaman direkt sekize bölebilirsiniz. iki üzeri on beş, sekiz iki üzeri üçtür. Tabanlar aynıysa üstler birbirinden çıkarılır. Demek ki arkadaşlar benden istenen sekiz parça ayırdığım zaman her bir parçanın alanı ne olacak? iki üzeri on iki olacak.
iki üzeri on iki alanına sahip her bir parça. Peki bunun uzun kenarı belli mi? Belli. dört üzeri dörtmüş. dört üzeri dört kaçtır arkadaşlar? dört üzeri dört ikinin karesinin dördüncü kuvveti, yani iki üzeri sekizdir. O zaman uzun kenar iki üzeri sekiz, kısa kenarı ne yapıyorum bilmiyorum. iki üzeri on ikiyi iki üzeri sekize böldüğüm zaman kısa kenarını yapmış olurum. Bulmuş olurum. on ikiden arkadaşlar sekizi çıkardığımız zaman iki üzeri kaç bulursunuz? dört bulursunuz. Bu da nedir arkadaşlar? Bizim dikdörtgenimizin kısa kenarıdır. Cevabımız ne olur? B şıkkı olur.